Fenerbahçe'de kanat için transfer çalışmaları devam ederken istenen isimlerden biri de Kerem Aktürkoğlu, ancak Benfica oyuncu için yeni bir karar aldı. Portekiz basınında O Jogo'nun haberine göre Benfica, Kerem Aktürkoğlu'nu kilit altına aldı. Dokunulmaz durumda, Benfica'nın Feyenoord'dan Mussa'yı transfer etme girişimi başarısız oldu. Aynı zamanda takımdaki diğer kanat olan Bruma'nın da Fenerbahçe ile oynanan hazırlık maçında ciddi şekilde sakatlanması da Benfica'da kanatlardaki durumu daha da karmaşık hale getirdi. Benfica'nın Şampiyonlar Ligi maçlarının yaklaşması sebebiyle de Kerem Aktürkoğlu, teknik direktör Bruno Lage için vazgeçilmez isim oldu. Benfica, çarşamba günü Fransa'da Nice ile Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda karşılaşacak.